Arkadaşlar hepinize selam, hepinize merhaba. Bugün Star Wars Battlefront ikiye nasıl e, mod yükleyeceğinizi göstereceğim. Fakat bu mod yükleme e, Epic Games versiyonu için geçerli. O yüzden Epic Games hesabımla girdim. Yani Epic Games'te aldığım Battlefront'la girdim. E, yaklaşık iki hafta olması lazım. iki hafta önce Origin e, maalesef ki bir güncelleme yayınladı ve bu güncellemede artık Star Wars'a mod yükleyemiyordunuz. Bunun nasıl çözümünü yapacağınızı göstereceğim şimdi sizlere. Ee, bu videoyu da iki saat iki buçukta çekiyorum. Niye çekiyorum bilmiyorum. Her neyse, konumuza gelelim. Ee, öncelikle kendimize bir tane mod bulalım. Ee, ben Darth Nihilus, e, Count Dooku'yu Darth Nihilus'a çeviren bir mod buldum. Şimdi bunu indirmem lazım. İndireceğiz. Öncelikle indirmeniz için e, Nexus Mods'a giriyorsunuz. Ben açıklamada bunun linkini vereceğim. Bu sitenin. Girip kayıt oluyorsunuz. Kayıt olmanız lazım indirmeniz için modları. Kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra arama yerine Star Wars Battlefront iki yazıyorsunuz. Çıkar, çıkacak zaten. Orada modlara bakabilirsiniz istediğinizde. Ben bunu indireceğim. Bu arada bazı modların indirme, indirme yerleri burada olur. Bazı modlarınki de şu files yerinde olur. Ona dikkat edin. Yok demeyin. Vardır. Ya da premium istiyordur. İşte siz oradan bakarsınız. Herhangi, her neyse. Şimdi Manuel Download diyoruz gördüğünüz gibi. İndirirsin. Buradan slow'a basın. Bakın indi, inecek şimdi. Gelsin dosya. Aynen. Ben Internet Download Manager kullandığım için ee, ben de böyle geliyor. Sizde siz eğer Google kullanıyorsanız şurada gelir veya Opera kullanıyorsanız şurada gelir falan. Bakacağız şimdi. İnternetim biraz sakat. Geç indiriyor. İnmesini bekleyelim. O sırada size birkaç şeyden bahsedeyim. Bu modu kurmanız için, e, bu modları uygulamanız için öncelikle arkada Origin ve Epic Games'inizin açık olması gerekiyor ki uygulayabilirsiniz. Ee, onun dışında söyleyecek pek bir şey yok. İnmesini bekleyeceğiz. İndi galiba, iniyor. Evet. Şimdi modumuzu indirdik. Arkadaşlar şimdi bu modu çalışmamız için gerekli olan programı, yani Frosty'yi indireceğiz. Frosty'nin kendi sitesi var. Frosty Tools Site diye. Ee, ben bu e, bu modun linkini vereceğim. Siz oradan gelip Mod Manager'ı indireceksiniz şunu. İndirdikten sonra arkadaşlar Ee, böyle bir yer gelecek. Burada bir şey olmayacak sizde. Siz buraya new diyeceksiniz. Oyununuz nereye kurulduysa oradan e, bakacaksınız ve Star Wars Battlefront iki var burada. I I yazıyor. Ona aç diyeceksiniz. Buraya gelecek zaten. Buna iki kere tıklayın. Sonra bu panel önünüze gelecek. Şimdi Şimdi modları nasıl atacağız? Modları atmak için arkadaşlar burada Import Mods var gördüğünüz gibi. Buna basacaksınız. Sonra indirdiğiniz modu e, indirdiğiniz modu buraya aç diyeceksiniz. Burada e, mod kurulacak. Gördüğünüz gibi kuruldu. Bazı modlar e, eski olduğu için önünüze uyarı gelebilir. O modun çalışıp çalışmayacağını siz kendiniz deneyip e, de, deneme yanılma yöntemiyle beraber uygulayacaksınız. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada Apply Mods var. Buna tıklayacaksınız. Evet, bak burada e, oldu. Şimdi buna bir kere launch diyeceksiniz. Launch diyeceksiniz. Oyun bir kere açılacak. Ondan sonra oyun açılma ekranı geldikten sonra oyunu kapatacağız. Niye kapatacağımızı anlatacağım şimdi. Oyun açılsın. Evet, açılmasını bekleyelim. Şurayı kapatalım. Biraz geç açılıyor çünkü şu an e, video çektiğim bilgisayar pek iyi değil maalesef. Ana bilgisayarım e, tamircide. Yine bir ekran kartı takılıyor ona. Onda da video çekeriz sonra. Evet. Gördüğünüz gibi burada açıldı. Şimdi e, bu ekranı gördükten sonra oyundan Alt F dört çekebilirsiniz. E, artık bir işiniz kalmadı. Şimdi açıklamada vereceğim şu e, C D M dosyasını indireceksiniz. Zaten çok kısa bir K B falan istiyor, Kilobyte falan istiyor. Onu açacaksınız arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz, tamam mı? Bu on saniye sonra e, kapatabilirsiniz bunu. Zaten burada yazıyor. Şimdi görün. Şimdi saniye gitti. Şimdi buraya C T R L C diyeceğim. E, burada terminate batch job yes or no diyecek. Burada Y'ye basıp Enter'a basacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi e, bunun sayesinde e, modunuzu aktif bir şekilde çalıştırabileceksiniz artık.
Şimdi oyunun açılmasını bekleyelim. Bu oyunu açan dosyamız olacak, C D M dosyası. Modlu e, girmek istiyorsanız C D M dosyasıyla gireceksiniz. Modsuz girmek istiyorsanız normal bir şekilde gireceksiniz oyununuza. Evet, gördüğünüz gibi burada oyun açıldı. Şimdi e, modun çalışıp çalışmadığını şimdi sizlere göreceğiz hep beraber. Açılsın. E, bu oyunun açılması biraz uzun sürüyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Ki oyun açılırken altta falan atmayın. Bu oyun genelde sakatlıyor. E A Games'in oyunu sonuçta. İşinizi garanti almak için oyunun açılmasını bekleyin. Biz bekleyelim. Ee, karakterlerin kartları hakkında da video çekmemi istiyorsanız bu arada ee, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu e, açıklamada bulunan Instagram adresi <laughs> kusura bakmayın. Instagram adresimi ve diğer sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Yakında bir Discord sunucusu açmayı düşünüyorum. Ee, içinde Battlefront oynayabilirsiniz falan. İstediğiniz her oyunu oynayabilirsiniz. Tabi duruma bağlı. Bu videoyu kimse de izlemeyebilir yani. Ben kendi kendime konuşuyor da olabilirim şu an. Her neyse. Evet, oyun açıldı. Sinematik ve sinematiğe geçin. Şu an oyun e, bağlanıyor. Evet, şu an girdik oyuna arkadaşlar. Buradan Collection'a basın. Ve gördüğünüz gibi burada Dark Nihilus'umuz çok iyi bir şekilde çalışıyor. Customize diyorum. E, ses dosyalarına kadar değiştiriyor bu mod. Fakat skinleri etkilemiyor. Şöyle göstereyim hatta. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İsterseniz eğer bilgisayarınız kötüyse e, bunu, bunu kapatın artık. Bununla işimiz yok. Modu kurduktan sonra. İsterseniz internetiniz kötüyse Epic Games'ten çıkabilirsiniz. Epic Games'te bir işimiz yok. Fakat e, Origin'den çıkmayın. Yoksa oyun kapanır. Artık gönül rahatlığıyla online'da oynayabilirsiniz. Epic Games versiyonunda. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer oyunu modlu bir şekilde açmak istiyorsanız yine modu nasıl kuruyorsanız istediğiniz bir modu kurun ve şu şununla başlatın oyunu. Yoksa e, modunuz çalışmaz. Gayet de güzel bir mod. Ben seviyorum böyle. Gayet güzel Count Dooku skin'i. Skin değil işte. Ona çevrilmiş falan işte. Ee, evet, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşmek üzere.